Hiperzeka'dan herkese merhaba babacığım. Metin Hoca'dasın şu an. Ne yapıyoruz? Kültür ve miras ünitesiyle muah muah vedalaşıyoruz artık bu videoda. Yeni nesil soru çözeceğiz. Ya 6-7 tane sorum var. Sonra bir test ödev vereceğim. Sonra goodbye happiness diyeceğim ve ayrılacağım aranızdan. 3. üniteye tabi anlatmak üzere. Gel bakalım. Hazır mısın? Kalemi kağıdı al eline ya da almana gerek yok. Soruyu okurken videoyu durdur. Cevabını ver, sonra beni bekle. Tamam mı babacığım? Daha bir daha söylemeyeceğim. Hadi gel bakalım. Buna göre seyyah Osmanlı Devleti'nin özelliklerinden hangilerine vurgu yapmıştır demiş. Ünlemi koyduk. Taktikli gidelim. Şimdi Osmanlı Devleti bütün camiler hayır işlerinde kullanılmak üzere büyük gelirleri vardır demiş. Hayır işi varsa orada sosyal vardır abicim. Bu gelirler akıl hastanelerinin tedavisi, yoksul ve yardıma muhtaç halkın bakımı, çocukların eğitimi, hayır işlerinde kullanılmak üzere bağışlardan oluşan hediyelerde kullanılmaktaydı demiş. Bununla birlikte camilerin yanında yer alan imalathanelerde din ve inancına bakılmaksızın fakir halka 1000 okka pilav ve yeteri kadar et dağıtılırdı. Din, dil, ırk fark etmeksizin herkese yardım etmek hoşgörüdür abi. Sosyal devlet anlayışıdır. C seçeneği 1-3 sorumuzun doğru cevabıdır. Teokratik demek dini demek, dini yönetim demek. Onun için ikinci öncüle ulaşamıyoruz. Osman Bey dönemiyle ilgili gelişmeler verilmiş tablodaki bilgilere göre Osmanlı Devleti ile ilgili hangileri söylenebilir sorumuzdur. İki tane ünlem koydum babacığım. Demiş ki bakalım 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 bakalım. Burada fetih hareketleri yapılmış değil mi? Koyunhisar Savaşı yapılmış, zafer kazanılmış. Bilecik fethettikten sonra başkentte yapmış. O zaman başkent değişmiş mi? Yönetim merkezinin değiştiğini söyleyebiliriz. Burada ilk Osmanlı parası bastırılmış. İlk kez parayı basıyorsan ekonomin gelişmiştir babacığım. Burada düzenli ordunun kurulduğuna yönelik bir bilgi var mı baba? Var mı düzenli ordunun kurulduğuna yönelik bir bilgi? Yok. Onun için birinci öncülümüzü eliyoruz. Sorumuzun doğru cevabı D seçeneği 1, 2, 3. 1, 2, 3 ne ya? <laughs> 2, 3 olacaktır. Gel bakalım üçüncü soruya. Buna göre aşağıdaki kişilerden hangisinin vergi vermekle yükümlü olduğu söylenemez. Şimdi burada yöneten kesim askeri grubun vergi vermediği, yönetilen kesim yani reaya, köylüler, yaylak ve kışlakta yaşayan konar göçerler, bunların da vergi verdiği vurgulanmış. Şimdi kadı yönetenler grubunda. Pardon, şunu temizleyeyim bir. Şimdi kadı yönetenler grubunda, tüccar yönetilenler, zanaatkar yönetilenler, çiftçi yönetilenler grubunda. Dolayısıyla B, D, C seçeneklerindekiler vergi vermekte yükümlü yani reaya grubunda, ama kadı vergi vermez çünkü yönetenler grubundadır. Onun için A seçeneği sorumuzun doğru cevabıdır. Kafayı çalıştırma babacığım. Öyle yok, yok, sorgulama morgulama yok. Metinde verilen bilgilere göre sanayi inkılabının durumlarından hangilerine yol açtığı söylenebilir demiş. Şimdi sanayi inkılabı sonucunda Avrupa'daki büyük şehirlerde kurulan fabrikalar, şuraya ünlemi koyayım da.
Yeni iş alanları oluşturdu demiş. Daha iyi şartlarda yaşamak isteyen köylüler şehirlere göç etmeye başladı. Sayısı yüz binleri bulan işçiler işçi sınıfını oluşturdu. Ürün maliyetini düşürmek isteyen işverenler ise fabrikalarda çocuk ve kadın işçi çalıştırmaya başladı. Bu olumsuz durumdur. Çalışma hayatında birinci öncülü alıyoruz. Şimdi burada köylerden kentlere göç yaşanmış. Göç yaşandığı için de kent merkezlerindeki sosyal yapı ne olur? Değişir. Çünkü nüfus artıyor. Ulaşım faaliyetlerinin aksamasına demiş. Üretim teknolojisinin gelişmesiyle birlikte demir ve çelikten yapılan gemiler ve trenler farklı bölgelere ürün nakliyatını kolaylaştırmış. Tam tersi ulaşım faaliyetleri kolay hale gelmiştir. Onun için 3. öncülümüzü eliyoruz. B seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacaktır. Evet, geldik 5. soruya. Metinde verilen bilgilerden hareketle Mustafa Reşit Paşa'nın hangilerini amaçladığı söylenebilir. Şuradan itibaren alalım mesela. Mustafa Reşit Paşa ne yapmış? Mali kalkınmayı sağlamak için yabancı para birimlerini yasaklamıştır. Osmanlı parasının değerinin düşmesi nedeniyle Avrupa paralarının değerine eşit Mecidiye adıyla para basılmasına başlamış. Bu çalışmalar Milli Banka'nın kurulmasına ilk adımı olmuştur. Buradaki amaç devletin ekonomik olarak güçlenmesini sağlamak olur mu? Çünkü yani yenilik yapıyorsun ekonomi anlamında. Mecidiyeye basıyorsun, yabancı para birimlerini yasaklıyorsun ve Türk parasıyla devam ediyorsun bu olaya. Bu da milli ekonomiyle ilgilidir. Dış ticaret açığını arttırmak olumsuz bir durumdur. Adam niye kendi altına dinamit yerleştirsin ki? Onun için birinci öncülümüz yanlıştır. Burada yapmış olduğu çalışmalar, bak burayı alıyoruz. Sorunun cevabı buranın içerisinde. Ki hem milli ekonomi oluşturmak hem de devletin ekonomik olarak güçlenmesini sağlamaktır. Onun için birinci öncülü eriyoruz. Doğru cevabımız C seçeneği 2 ve 3 olacaktır. Altıncı soruya gel babacığım. Hızlanayım mı? Babacığım şimdi buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş sorumuzda. Ne yapıyorsun? Burada metni okuyorsun, sonra var mı yok mu ona bakıyorsun. Kendi yüksek İlber Ortaylı vari bilgilerini işin içerisine katma. Yani şimdi Osmanlı Devleti'nin böyle bir şey. Hayır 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 hayır. <laughs> Öyle bir şey yok. Rakipleriyle taht mücadelesine giren Bizans İmparatoru Kantakuzen Osmanlı Padişahı Orhan Bey'den askeri yardım talebinde bulundu. Yapacakları yardım karşılığında ise kızını Orhan Bey'e gelin olarak vererek akraba olmayı teklif etti. Orhan Bey yapılan teklifi kabul edip oğlu Süleyman Paşa komutasındaki orduyu Bizans'a askeri açıdan destekte bulundu. Osmanlı Devleti'nin yapmış olduğu yardım sayesinde Bizans tahtına çıkan Kantakuzen yapılan yardımlar karşısında Çimpe Kalesi'ni Osmanlı Devleti'ne askeri üs olarak kullanabilmeleri için hediye etti. Bizans İmparatorluğu iç karışıklıklar yaşanıyor. Taht mücadelesi varsa bu iç karışıklık da doğrudur. Osmanlı Devleti savaş yapmadan Rumeli'den toprak kazanmıştır. Burada hediye ediyor. Savaşmıyoruz kimseyle. Doğrudur. Çimpe Kalesi'nin alınmasıyla bölgede iskan politikası uygulanmıştır. İskan politikası fethedilen bölgelere göçebe Türkmenlerin yerleştirildiği sistemdir. Buraya uygulanıyor mu? Evet. Metinde vurgulanmış mı? Hayır. O zaman almıyoruz abicim. Üçüncü öncülümüz yanlış. B seçeneği 1-2 sorumuzun doğru cevabıdır. Bu kadar basit.
7. soruya gel. Kanuni Sultan Süleyman'ın ilan ettiği bu fermana göre Osmanlı Devleti ile ilgili yorumlarından hangileri yapılabilir demiş sorumuzda ünlemleri koyduk. Halktan kanuna aykırı vergi alındığı bana arz olundu. Bundan sonra halktan her kim olursa olsun, hangi makam sahibi olursa olsun kanuna aykırı bir nesne dahi aldırtmayın. Sizin bu uygulamalara son vermediğiniz ve bu gibi olayları tarafıma bildirmediğinizi de duydum. Bu hükmüm size ulaştığında hemen sicil defterine kaydedin ve uygulamaya koyun. Şayet yaşanan bu haksızlıkları önlemeye kadir olamazsanız, haksızlığı yapan Sancak Bey dahi olsa bana bildirin. Bu hükmü öyle ilan edin ki hiçbir kimse duymadık, bilmiyorduk diyemez. Şimdi burada haksızlıklar karşısında halktan kanuna aykırı nesne alındığı, yani bir şeyler alındığı vurgulanmış. Kanunda buna karşı çıkmış ve kim olursa olsun cezasını alır niteliğinde bir ferman paylaşmış. O zaman adaletli yönetim anlayışı var mı? Var. Hukuksuz uygulamaların cezası idam olarak belirlenmiştir. Var mı burada idam edileceğine yönelik bir bilgi? Evet, idam ediliyor ama var mı? Yok. O zaman 3'ü eledik abiciğim. Devlet yöneticisine ayrıcalık tanınmış mı? Diyor ki kim olursa olsun diyor. Bakalım bir dakika da şuradaydı. Sancak Bey nerede? Diyor ki haksızlığı yapan Sancak Bey dahi olsa bana bildirin. Bildirin, ben ne yapacağımı biliyorum. Kimseye ayrıcalık tanınmamış. Onun için bir ikinci öncülümüzde yanlış. A seçeneği yalnız bir sorumuzun doğru cevabıdır. Şimdi babacığım beni iyi dinle. Kültür ve mirasla ilgili burada 5, 6, 7, 7 sorum var. Tamam mı? 7 değil pardon, 8 soru var. Bu 8 soruyu çözüyorsun babacığım. Ödevini yapıyorsun. Sonra diyorsun ki Metin hocam tamam abi ben hazırım. Üçüncü üniteye geçebiliriz. İkinci, birinci ünitede yapmadığın ödev varsa lütfen yap, öyle gel babacığım. Ne, kitabını kap gel, ödevini yap gel diyorum. Açıklama kısmında kitabı satın alabileceğim bir link var. Sosyal medya hesaplarımız var. Bizi takip etmeyi unutma. Yorumları okuyorum bu arada. Umarım beğenmişsindir. Umarım hoşuna gitmiştir. Bu tarz sorularda hızlı gidiyorum. Sadece taktiği bilmen önemli. Sorunun yapısı gerçekten hiç önemli değil. Sen soru kökünde ne istediğini anlarsan ve buradaki paragrafa bağlı kalırsan rahat bir şekilde soruyu çözersin zaten. Anladın beni? Seni çok çok seviyorum. O zaman kültür ve miras ünitesine ben muah, muah, good boy diyorum. Üçüncü ünitede görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın.